Selam arkadaşlar, Lezzet Nesli YouTube kanalıma, Nesli'nin tükenmeyen lezzetlerine hoş geldiniz. on gündür Berlin'deydim, arkadaşlarımla buluştum. Kanalı biraz ihmal ettim ama orada boş durmadım. Berlin'de olduğum yıllarda bana ablalık, annelik yapan Hülya ablamla birlikte somon tarifi çektik. Onun spesiyel tariflerinden bir tanesi Adana'nın ekşili balığıyla Almanya'nın patates salatasını birleştirip süper bir menü oluşturmuş. Ben her defasında severek yiyorum, o yüzden bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Tarife geçmeden önce abone olup bildirim zilini açarsanız hem kanalıma destek vermiş olur hem de yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. İlk önce Hülya ablamın güzel sohbeti, ardından da tarifle sizleri baş başa bırakıyorum.
Herkese merhaba. Ben Hülya Dalgıç. Aslen Kayserili, doğma büyüme Adanalıyım. doksan iki yılında evlenerek Berlin'de yaşamaya başladım. Bugün sizlere somonla vereceğim tarifi biz Adana'da o yıllarda gölden çıkmış sazan balığıyla, kayın balığıyla yapardık. Ama siz dilediğiniz balıkla fileto olsun, istediğiniz balıkla deneyip yapabilirsiniz. Bu tarifin lezzeti sosunda gizli. Ve balık yemeyenler bile bu balığı yedikten sonra eminim ki sürekli balık yiyecekler. O kadar güzel bir sos. Dediğim gibi dilediğiniz balıkla deneyebilirsiniz. Berlin'e geldikten sonra bir Alman arkadaşımdan öğrendiğim patates salatası çok kolay ve lezzetli. Bu balığa da çok yakıştığını düşündüğüm için bugün onun tarifini de vermek istedim sizlere. Çünkü ben bu balığı yaptığımda hep bu salatayla tercih ediyorum. Herkes çok lezzetli buluyor. Kolay, lezzetli, gösterişli bir akşam yemeği istiyorsanız bu tarifi lütfen deneyin. Çok beğenip severek yiyeceğiniz bir balık tarifi. Özellikle davet sofralarınıza yakışacak bu tarifle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Tarif için somon fileto kullanacağız. bir kilo iki yüz elli beş gramlık bir paket gördüğünüz gibi. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Hülya ablanın dediği gibi herhangi bir göl veya deniz balığıyla da bu tarifi rahatlıkla yapabilirsiniz. Önemli olan fileto olması ve kılçıklarının olmaması. Somonu ilk olarak uzunlamasına, daha sonra da enine ekranda gördüğünüz gibi porsiyonluk dilimlere ayırıyor Hülya abla. Bu şekilde kesilmesi serviste de kolaylık sağlıyor.
Balığı dilimlere ayırdıktan sonra ocağın diğer gözünde patateslerin üzerine geçecek kadar su ekleyerek kapağını kapatıp onları haşlamaya bırakıyoruz. Hazırladığımız balıkları unlamak için unu biraz tuzluyoruz. Daha sonra balıkların her yerine gelecek şekilde una buluyoruz. Tüm balıklar bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Videonun burasına kadar gelen sevgili takipçilerim, beni hangi ülke veya hangi şehirden izliyorsunuz? Yorumlar kısmına yazar mısınız? Unlama işlemi bittikten sonra orta boy bir tavanın içerisine bir miktar ayçiçek yağını alıp iyice kızdıktan sonra somonları dikkatli bir şekilde tavaya alarak önlü arkalı kızartıyoruz. Orta ateşte içinin pembelikleri tamamen gidene kadar kızarttığımız balıkları daha sonra fırınlamak üzere bir fırın kabının içerisine alıyoruz. Buradaki kıstasınız balıkların pembe kısımlarının tamamen yok olması olsun. Kalınlıklarına göre bu süre değişiklik gösterebilir. Balıkları tavadan alırken de lütfen dağılmalarına izin vermeyin ki servis yaparken şık bir görüntü olsun. Tüm balıklar bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz.
Balıkların tamamı kızardıktan sonra yine başka bir tavaya ayçiçek yağı alıp bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyerek yağları eritiyoruz. Yağlar erirken diğer tarafta yarım demet maydanozu ince ince yemeklik doğruyoruz. Bir tane limonun suyunu sıkarak hazır hale getiriyoruz. Hülya abla dört beş diş sarımsak hazırlamış ama sadece üç tanesini kullanmamız yeterli oldu bu yemek için. Sarımsakları ezerek veya ince ince doğrayarak hazır hale getirebilirsiniz. Kızan yağın içerisine ilk olarak sarımsakları ekleyip sarımsakların biraz renk değiştirmesini sağlıyoruz. Bu aşamada dikkat edin, sarımsaklar yanmasın. Sarımsakların yanmasına fırsat vermeden bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, sıktığımız bir limonun suyu, doğradığımız maydanozlar ve bir çay bardağı da su ekleyerek hepsini birlikte pişirmeye devam ediyoruz.
Kaynadığını çekiyorum şu an.
Tarifin lezzeti bu sosta gizli. Bu sosu her balık için yapıp balıklarınızı lezzetlendirebilirsiniz. Sos kaynadıktan sonra ocaktan alıp daha önce hazırladığımız balıkların üzerine gezdiriyoruz. Bu arada fırını yüz seksen derece ayarlayıp ısınmaya bırakmıştık. Soslanan balıkları önceden ısıttığımız fırına veriyoruz. Üzerleri kızarıp suyunu biraz çekene kadar pişiriyoruz. Balıklar fırında pişerken biz de bu arada patates salatasını yapmaya geçiyoruz. Patates salatası için bir tane kuru soğanı kabuklarını soyup ince ince yemeklik olarak doğruyoruz. Bu salatada soğanların ince doğranması çok önemli. Patateslerin piştiğinden emin olduktan sonra soğuk suyun altında biraz bekletip süzerek kabuklarını soyup hazır hale getiriyoruz.
Patates salatası için de yine bir tane limonun suyunu sıkıp hazır hale getiriyoruz. Çukur bir kasenin içerisine önce yemeklik doğradığımız soğanları aktarıp ardından patatesleri uzunlamasına keserek yarım ay şeklinde doğruyoruz. Tüm patatesleri doğradıktan sonra soğanlarla birleştiriyoruz. Sıra geliyor bu güzel salatanın yine mükemmel sosuna ama onun öncesinde fırında balığımız pişti. Onu tezgaha alıp dinlenmeye bırakırken biz de bu arada patatesin son işlemi olan sosunu hazırlayacağız. Yine bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve biraz ayçiçek yağı alıp yağı eritiyoruz. Sos için bir tane bulyon veya bir yemek kaşığı toz bulyon, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz kullanıyoruz. Tuzun oranına burada dikkat edin çünkü bulyon da tuzlu biliyorsunuz. Yağ eriyince ilk olarak baharatları ekleyip karıştırıyoruz. Üzerine sıktığımız limon suyunu ilave ediyoruz. Hem balığımız ekşili hem salatamız ekşili, şahane bir lezzet çıkacak ortaya. Mutlaka deneyin bu tarifi. Biraz da su ekleyip yarım çay bardağı kadar diyeyim. Sosu sulandırıyoruz. Buradaki amacınız bulyonun erimesi olsun. Ağzınıza sakın bulyonun parçaları gelmesin. Sos iyice kaynadıktan sonra sıcak sıcak daha önceden hazırladığımız patates ve soğanların üzerine gezdirerek patatesleri biraz eze eze karıştırarak patates salatasını hazır hale getiriyoruz. Her ikisi de çok pratik ve lezzetli, şahane bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi ve bu lezzeti sizin de tatmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım tarif ve videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı, anlık paylaşımlarım için de sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek ümidiyle esen kalın efendim.